Merhabalar sevgili mandalina üreticilerimiz. Bugün sizlere bu dönemde zararını göstermeye başlayacak olan unlu bit konusunda tekrar bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Geçen sene bahçesinde unlu bitle ilgili sorun yaşayan bir üreticimizin bahçesine girdiğimizde ağaçlarında da gözlem yaptığımızda yaprağında e, unlu bit tespit ettik. Bu demek oluyor ki yine bu sene üreticimiz bahçesinde unlu bit sorunu yaşayabilir. Üreticimizin yapması gereken nedir? Bu dönemde özellikle yaprakların bu şekilde alt kısmında unlu bit arayışı olabilir. Meyvelerin birbirine değdiği noktalarda unlu bit aranabilir. Ayrıca meyvelerin sapa bağlandığı kısımda yine unlu bit saptanabilir. Bu dönemde e, unlu bit kontrollerimizi ihmal etmemeliyiz. Yaklaşık yüz ağaçta e, kontrol ettiğimizde beş ağaçta bu şekilde unlu bit saptadığımızda e, unlu bitle mücadeleye başlayabiliriz. Unlu bitle mücadele deyince ilk aklımıza kimyasal mücadele gelmesin. Biyolojik mücadele de oldukça kıymetli ve değerli bir mücadele ve etkili bir mücadeledir. Öncelikle biyolojik mücadele, beraberinde kimyasal mücadele yapabiliriz. Ayrıca unutmayın ki biyolojik mücadelede Tarım Bakanlığı'nın destekleri de oluyor. Destek de alabilirsiniz. Önce biyolojik mücadele, en son kimyasal mücadeleyle bu dönemden itibaren unlu bit kontrollerimizin sıklığını arttıralım. Bahçemize zarar vermeyelim, ekonomik kayba uğramayalım. Teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz.